Sevgili anne babalar, günümüzde birçok belirti ile başvuran çocukta çeşitli tetkikler yaparak çoğu kez tanıya gidilmeye çalışılmakta. Karın ağrısı değerlendirilirken acaba gerçekten tahlillere ihtiyaç var mı? Varsa hangi tahlillere ihtiyaç var? Bu da akla takılabilecek bir soru. Karın ağrısıyla ilgili değerlendirme aslında çoğu kez iyi bir bilgi alışverişi, iyi bir öykü alınmasıyla tahlil yapılmadan sonuçlandırabilme, sonuçlandırılabilmekte. Oysa ki bazı alarm bulguları var ki bunların varlığında mutlaka tahlillerden yararlanıyoruz. Bu alarm bulgularının objektif olarak değerlendirilmesi çok önemli. Nedir bunlar? Örneğin gerçekten kanıtlanmış, gösterilmiş tartı kaybı karın ağrısına eşlik ediyorsa, genellikle hiçbir çocuk anne babasını mutlu edecek kadar tartı alamıyor olabilir veya yemek yiyemiyor olabilir. Ama bunun objektif kriterleri var. Bu objektif kriterlerle doktorunuzun değerlendirmesi sonucu gerçekten tartı alamıyor veya beslenemiyor ise çocuğunuz mutlaka tahlillere başvurmak gerekiyor. Bunun dışında tahlil yapılmasını gerektiren diğer uyarıcı özelliklerin içinde çocuğun rahat bir uyku uyur, uyurken ağrıyla uykudan uyanması veya eşlik eden bulantı, kusma, ishal gibi bulguların e, olması sayılabilir. Alarm bulguları olan çocuklarda tahlil yapılmasına karar verdiğimizde hangi tahlilin yapılacağını da hangi alarm bulgusu nedeniyle tahlil yapmayı planlamışsak ona göre belirliyoruz. Örneğin e, karın ağrısıyla birlikte ishali olan bir çocukta mutlaka dışkı tahlillerinin, kaka tahlillerinin yapılması gerekiyor. Buna karşılık büyümesi etkilenen, kilo alamayan çocuklarda karın ağrısının değerlendirilmesinde kan tahlilleri önem kazanabilmekte.